Evet arkadaşlar, bugünkü objemiz Kama Power'ın el feneri arkadaşlar. Bu fonksiyonlu bir el feneri, sıradan bir el feneri değil. Gerçekten kullanışlı, güzel bir el feneri. Uzun süredir kullanıyorum. Çok da memnunum. Sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Şu an kutusunu açalım. Kutusu çok kolay açılıyor. Direkt çekiyorsunuz, açıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. E, kutunun içerisinden çıkanlar bunlar. Tabii ki şurada e, bunun şarj aparatı da vardı. Fakat ben onu bulamadım evde. Sanırım kaybolmuş. Daha sonra araştırıp bulduğum zaman sizlere onu da tanıtırım arkadaşlar. Şarj aletini şuradan görselden görebilirsiniz şu şekilde. Evet. Şimdi bunu bir inceleyelim arkadaşlar. Böyle yerinden çıkartıyoruz. Kutusu gördüğünüz gibi çok güzel. Her şeyin yeri belli. El feneri bu şekilde arkadaşlar. Kama Power markası yazıyor. Düğmesi burada. Burada e, fonksiyon ayarları var arkadaşlar. Işık ayarları, zoom in, zoom out. Işığı arttırıp azaltıyor. Genişletip daraltıyor veya o şekilde de söyleyebiliriz. Şimdi bakalım ışığına. Şöyle yere tutayım arkadaşlar. Bu normal mod. Bu az ışık modu. Bu da yanıp sönen ışık modu. Evet, tuşundan tüm modlara geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar tek tuştan. Şu genişletme, zoom in, zoom out özelliğini göstereyim arkadaşlar size. Şu an evet bakalım. Şu an en küçük, en dar olanı. Şu an genişletiyorum. Şu şekilde en geniş arkadaşlar. Şu halkayı çevirmeniz yeterli ışığı genişletmek için. Evet, bu kadar basit. Ee, bu fener şarj edilebilir pil kullanılıyor. Pilini şuradan şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Kaybettiğimiz şarj aletiyle. Pilini de size göstereyim. Şuradan arkasını açıyorsunuz. Evet, içerisinde bu şekilde pil var arkadaşlar. Oldukça büyük bir pil. üç nokta yedi volt lityum iyon bir pil arkadaşlar. altı bin sekiz yüz mahlık bir pil arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Tekrar takalım pilimizi. Kapağını kapatalım. Tabii bunun yanında yedek pili de geliyor arkadaşlar. Şu şekilde aynısından yedek pil. Onun dışında araç şarj aparatı da geliyor arkadaşlar. Aracınızda da bunu şarj edebilirsiniz.
Ya bu el fenerine söylemek istediğim şöyle bir özellik var arkadaşlar. Bisiklette kullanımı çok güzel. Onu söyle-, söylemek istiyorum arkadaşlar. Önünüzü aydınlatmak için harika bir kullanım var arkadaşlar. Bunun için de tabii bir aparat gerekiyor. Şöyle bir aparat edinirseniz bu el fenerini tutması için ta-, takabildiğiniz zaman arkadaşlar. <laughs> Biraz evet arkadaşlar, takması zor ama takabilirseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu an taktık. Evet. Burada vidası var. Bunu da açmanız gerekiyor. Bunu açması takmasından daha kolay tabii. Şimdi açmayayım ben yine de. Bu şekilde bisiklete bağlayıp <laughs> kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça güzel bir el feneri. Bu şekilde. Evet.